Bu videoda Cross Site Scripting web uygulama güvenlik zafiyetinin Cookie Injection tabanlı olanını göstereceğim. OWASP Top ondan buradan Cross Site Scripting X S S zafiyetinin Cookie Injection sayfasını açıyoruz. Şimdi şu zafiyet e, öncelikle e, cookie değerine, yani cookie değerine JavaScript kodumuzu enjekte etmemiz halinde çalışıyor. Cookie değerini de Tamper Data aracımızı kullanarak düzenleyebiliyoruz. H T T P isteklerini yakalayıp düzenlememizi sağlayan bu araç sayesinde yapabiliriz. Start Tamper diyelim, dinlemeyi başlatalım. Sayfayı yenilediğimizde isteği yakalamış olacak. Burada cookie bilgisinde P H P ses değerini görebiliyorsunuz. Burayı silip script alert JavaScript kodumuzu yazdığımızda tamam dediğimizde gördüğünüz gibi X S S kodumuz çalıştı. Cookie tabanlı X S S zafiyeti de bu şekilde sömürülebiliyor. Tamper Data ile gösterdik. Şimdi gösterdim, bir de diğer araçlarla da gösterebiliriz. Div H T T P Headers yine aynı işlevi gören araç. Sayfayı yenilediğimizde o da arka planda H T T P isteğini yakalıyor. Gördüğünüz gibi buradan replay diyoruz. Burada cookie P H P sesi demiş. Bunu silip JavaScript kodumuzu enjekte ediyoruz. Cookie değerine replay diyoruz. Gördüğünüz gibi arka planda X S S kodumuz alert verdi. JavaScript kodumuz. Yine Cookie Manager aracı ile de bu zafiyeti değerlendirebiliriz. Gördüğünüz gibi burada P H P sesi cookie değerini yakaladı. Edit diyoruz. Böyle çift tıklayalım. Çift tıkladığımızda P H P sesi değerini buradan içerik kısmını siliyoruz. Kaydedelim. Kapatalım. Sayfayı yenileyelim. X S S alert verdi gördüğünüz gibi. üç araç ile de bu şekilde cookie değerini değiştirerek JavaScript kodumuzu enjekte ederek Cookie Injection X S S zafiyetini de bu şekilde sömürebiliyoruz. Bu videomuzda bu kadar.